N B A'de merakla beklenen takas gerçekleşti. Damian Lillard'ın yeni adresi belli oldu. Zaten medya günü de yaklaşıyordu. iki Ekim'deydi Portland Trail Blazers'ın medya günü. Son çıkan haberler ondan önce Damian Lillard'ın takımdan ayrılacağı yönündeydi ve öyle de oldu. Damian Lillard'ın yeni adresi Milwaukee Bucks oldu. Giannis Antetokounmpo ile takım arkadaşı olmuş oldu Damian Lillard. Aslında Miami Heat'e gideceği çokça konuşuluyordu. Önceki videolarımda da Miami Heat'in onun için ne kadar istekli olduğundan bahsetmiştim. Fakat Damian Lillard'ın tercihi hem de Portland Trail Blazers'ın tercihi Milwaukee Bucks'ın teklifinin daha iyi olduğu yönünde oldu. E, hal böyle olunca Damian Lillard'ın yeni adresi Milwaukee Bucks oldu. Tabii şimdi burada soru işaretleri var. Bu takas kime daha çok yarayacak? Milwaukee Bucks, Giannis Antetokounmpo'nun t-, e, sezon sonu takımdan ayrılma durumuna göre bir aksiyon almak zorundaydı. Bence burada Damian Lillard hamlesi onlar için çok çok önemli. Giannis'i kalmaya ikna etmek adına. Çünkü sezon sonunda yüzde elli elli ayrılma ihtimali veya kalma ihtimali vardı Giannis'in. Damian Lillard ihtimaliyle beraber bence kalma ihtimali daha da ağır basacak ve ciddi anlamda yeniden bir şampiyonluk adayına dönüştüler Milwaukee Bucks. Çünkü geçen sezon ilk turda Miami Heat'e çok, e, aslında hezimet olarak değerlendirebileceğimiz bir şekilde elenmişlerdi playoff'lardan. Net bir şampiyonluk adayıyken, ligde Doğu Konferansı'nı ilk sırada bitirmişken orada o şekilde elenmeleri büyük bir hüsrandı onlar için. Ama Damian Lillard hamlesiyle yeniden orada olacaklarını ve yeniden şampiyonluk için şanslarını deneyeceklerini gösterdiler. Tabii Jrue Holiday gibi takımın önemli yıldızlarından birini kaybettiler. Aslında yıldız değil, biraz yan parça, önemli parçalarından biri olarak bahsedebiliriz. Özellikle geçtiğimiz sezon takım sakatlıklar yaşarken takım taşıyan isimlerden biri olmuştu. Şampiyonlukta takıma çok çok önemli katkılar vermişti. Tabii burada onun kaybı ama onu da Damian Lillard da tabii ki değiştirmiş olmak aslında bir seviye atlatacak Milwaukee Bucks'a. Bunu söylemek gerekiyor. Takasın diğer bir tarafı da Phoenix Suns. Onlar da DeAndre Ayton'u Portland Trail Blazers'a gönderdiler. Karşılığında Jusuf Nurkic'i aldılar. Önemli bir ekleme yaptılar. Nassir Little'ı kadrolarına kattılar. Tabii Portland Trail Blazers bu takasla beraber Jrue Holiday'i kadrosuna kattı. DeAndre Ayton'u kadrosuna kattı. Fakat Jrue Holiday'den çıkmak istedikleri söyleniyor kısa süre içinde. Öte yandan baktığımızda bu takasın üçüncü tarafı Phoenix Suns kadrosunu Jusuf Nurkic ve Grayson Allen gibi, hatta Nassir Little'ı da buraya ekleyebiliriz. Önemli parçalarla güçlendirdi. Bildiğiniz üzere Kevin Durant ve Devin Booker'ın yanına Bradley Beal eklemişlerdi. Biraz önemli bir şampiyonluk adayı olduklarını göstermişlerdi. Ama tabii ki Lillard takasına dönecek olursak ligdeki dengeleri değiştiren bir takas oldu. Özellikle Doğu Konferansı'nda. Miami Heat geçtiğimiz sezon Doğu Konferansı şampiyonuydu. Milwaukee Bucks'ı büyük bir hüsrana uğratmışlardı ilk turda. Bunun bir rövanşı olacaktır diye düşünüyorum ben. Öte yandan Milwaukee Bucks tarafından baktık Lillard takasının önemine. Onlar şampiyonluk adayı olarak yeniden sezona başlayacaklar. Giannis'i gelecek sezon takımını tutmak adına çok önemli bir hamle yaptılar. Onu tekrar tekrar belirtmek gerekiyor. Öte yandan Lillard tarafına da biraz bakmak lazım. Damian Lillard Miami Heat'i çok istiyordu. Takımdan ayrılmak istediğini bir Temmuz'da belirtmişti. Duyurmuştu takasını istediğini resmi bir şekilde. Geçtiğimiz sezonun belli bir bölümünü sakatlığından sonra oynamamıştı ve aslında bir anlamda gelecek sezona hazırlanmaya başlamıştı. Scoot Henderson'ın draft edilmesiyle birlikte Portland'da da iyice ipler kopmuştu. Takasını istemişti. Ardından bu süreç gerçekleşmişti. Fakat sezonun başlamasına çok çok kısa bir süre kadar Damian Lillard takası gerçekleşti.
Ve Damian Lillard'ın kariyerindeki bundan sonraki tek hedefi bir yüzük sahibi olmak, bir şampiyonluk elde etmek. Aslında baktığımızda Milwaukee Bucks Miami Heat mi diye düşünürsek Miami Heat tabii geçen sezonun finalisti ve çok önemli bir kültürleri var. Hep orada olmak üstüne, hep o takımdaki sağlıklı büyümeden bahsediliyor. Ama Milwaukee Bucks da bundan üç sezon öncenin şampiyonu ve tekrar oraya gelmek için de bir potansiyelleri var. İşte Khris Middleton, Brook Lopez, Giannis zaten N B A'in en değerli üç oyuncusundan biri. Ee, bunun yanına Damian Lillard'ı eklediğiniz zaman gerçekten orada önemli bir yapı oluşturabiliyorsunuz ve bu kadroyla beraber ben Milwaukee Bucks'ın yeniden çok ciddi bir şampiyonluk adayı olduğunu düşünüyorum. Aslında Damian Lillard için de bir yüzük sahibi olarak kariyerini noktalamak için Milwaukee Bucks biraz daha doğru adres gibi duruyor. Bu dev takas hakkında sizin düşünceleriniz neler? Merak ediyorum. Yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.